Video kaydı yapıyor musun?
He.
Görüyorsun, sarı suyu görüyorsun lan. Ha, ha, görüyor musun? Araç sahibi, araç sahibi bırak onu. Hı. Sarı suyu nereden temizlemeye yapacağız? Şöyle şu. Fardan kan akıyor, kan. Akan kirli kan yalnız, temiz kan değil.
Kötü var değil mi? Değil.
Gel lan bu tarafa. Bak.
Ben de çekim atım abi.
Şuraya çektim şurayı.
Güneşe geliyor. Dayım da bekleşik bir şey yok.
Ben diyecektim siyah al geliyor.
Asıl eşi. Ne zeytinsin? Al al al. Gel abla gel.
Maksat sırıtmasın.
Bir şey yapmaz.
Siyah da maksat sırıtmasın.
Ben al abla. Yer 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 yer. Eşeğe eşek gibi git gel. İşin adı ne? Bu arada. Ya. Zayıflasın zayıflasın şimdi gittik yatıyarak.
Yatayım mı?
Zayıflasın.
Kardeş mi?
Bazen hiç benimki böyle parlamadı ha. Bu nasıl parladı?
Abi araç sahibi. Sen daha neşeye bak, neşeye. Bekle, daha bu bir şey değil, daha bu bir şey değil.
Niye benimki böyle parlatmadın?
Specssol'la farlarımız daha güzel olacak.
Abi bu kadar emek verdi Mehmet.
Daha güzel olacak, daha güzel. Yeni far almanıza gerek yok. Görüyorsun akan pisi.
Gerek kalmadı ki ne zaten.
Getir buraya, onu getir. Görüyorsun pisi. Gördün mü? Dur oğlum. Arabanın içine git. <laughs> Ee.
Vallahi yenisini almana gerek kalmadı harbiden de. Ben de isterim bunun aynısını.
Benimki kurban.
Hı?
İyi misin ha?